Karşınızdayız. Fenerbahçe'den sürpriz transfer Lauriente ile anlaşmaya varıldığı iddiası var. Yeni sezon hazırlıklarına devam eden Fenerbahçe Portekiz kampını bitirdi. Benfica maçı sonrası transfer yapılmasını isteyen Mourinho istediği yıldızı İtalya'da buldu. Sarı lacivertli ekip yirmi altı yaşındaki Armand Lauriente'nin Sunderland'e gidişi iptal olunca devreye girip işi bitirdi. Geçen sezon oynayan Saint-Maximin ve Tadic'in ayrılmasıyla bu bölgede oluşan boşluk için arayışlı olan Kanarya, Sassuolo forması giyen Armand Lauriente'yi listeye eklemişti. Yönetim hızlı ve skorer sol kanat profiline uyan yirmi altı yaşındaki oyuncunun Premier Lig ekibi Sunderland'e transferinin iptal olmasını fırsat bildi ve devreye girdi. Kariyerini İtalya dışında sürdürmek isteyen Lauriente'nin menajeriyle görüşme yapan Fenerbahçe prensipte anlaştı. İlk etapta kiralık seçeneğini masaya koyan Fenerbahçe, Sassuolo'nun satılık dediği Lauriente için yirmi milyon euro bonservis inadını kırdı ve on beş milyon euroya anlaşma